Evet arkadaşlar, bugün Melon Playground'a baş he, bazı baş yani bazı alınabilecek, yani birazcık kolay alınabilecek başarımları göstereceğim. He, reklam değildir. İlk önce buradan File Manager'a geliyoruz. Blueprint so, yani falan, sonra böyle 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 yapın. Heh, böyle yapınca hangi başarımı aldığımızı gösteriyor. Buradan What a Mess başarımını alıyoruz. Sonra buradan Corn'u he hmm. Yani buradan Corn'u ateşe verince he, It's Popcorn Time başarımını almış oluyoruz. Buradan he, Fire Stuff'la ve normal stuff'la yapınca out, sanırım Auteria başa he, hy, hipotermiya başarımını alıyoruz. He. Şimdi hı, Nanoassembler başarımlarından bazılarını göstereceğim. Buradan Cactus, Corn, Pumpkin, Melon, Apple, Dragon Fruit ve sonra nükleer bombu he, alın burayı da karıştırınca hı, sanırım nükleer gaz, yani nükleer gastronomi başarımını alıyorduk. Bakayım. Heh. Nü he, nükleer gastronomi. Bir de Fruit Tea'yi göstereyim. Bak, yani sadece onları göstermeyeceğim. Fruit Tea için ilk önce buradan tea İlk önce buradan Tea Box ve Melon'u alıyoruz. Herhangi bir tane daha he, me meyve ya da sebze olabilir buralardan. Daha da böyle Fruit Tea başarımını almış oluyoruz. Heh.
Bu heh. Buraya propeller sabitliyoruz. Freeze'liyoruz ve sonra bunu açıp buraya melon, pumpkin, corn, apple, dragon fruit bunları e, birazcık fazla tekrarlıyoruz ve sonra e, şuradan bir bakayım. Hı hı. Buradan smoothie başarımını alıyoruz. Lapis bir so sorun başarımını almak için buradan nanoassembler alıyoruz. Sonra buradan belirli şeyleri Gift'ten oyuncak çıkaralım. Ba- diğer bazı şeylerden de yapacağım. Heh. İlk önce bunu alıyoruz. Sonra bu. Reject. F. Sanırım o da vardı. Evet, bu da var. Bir de dumbbell.
Dumble'da aldığımızda sanırım bitiyordu. Reklam girecek sanırım. Evet. Evet. Reklam değildir dedim. Bu neden var? Hı. Buradan yok. Baş. Heh. Buradan heh. Endless City'ye geliyoruz. Melon'u alıyoruz. Immortality yapıyoruz. Immortality'siz de deneyebilirsiniz. Heh, follow yapıyoruz. Sonra bunu uzaya gönderiyoruz. Gerçekten. Heh. Böyle yapınca he, bu sefer ee, buradan To Infinity and Beyond, yani he, Brawl Stars'taki sanırım Buzz Lightyear, Buzz Lightyear'ın yani kaldırılmış Buzz Lightyear'ın he, şeyini alıyor. Hı. İşte o şeyini al, işte o ünvanındaki şeyi alıyorduk sanırım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. He. Bir de yani bir de bir şey daha söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün yani bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bugün video gelebilir söyleyeyim. Tabletimin şarjı bitiyor, o yüzden gelmeyebilir.